Arkadaşlar, Muhammed Arslan'ın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Korkunç Dede bir alakalı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bakalım oyun nasılmış, şimdi inceleyeceğiz. Hemen buradan oynaya basıyoruz. Normal modda olsun. Bir eşya düştüğünde seni duyar. Kolay yaparsak seni duymayabilir falan. Normal oynayak, boş ver. Şimdi hemen oynayalım. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Bakalım oyunumuz nasılmış arkadaşlar. Evet. Bir ekran geldi şu anda. Evet, ne yapacağız? Bir akademinin girişi. Akademi diyelim aynen. Ben kamyona atlayıp kimseyi görmeden içeri girebilirim. Niye gireceksin ki kanka, sen manyak mısın? Yani ne gerek var içeri girmeye? Ben de anlamadım. Kemer bulup kaçmak zorundayım falan diyor. Hiçbir şey anlamadım ama bakalım. Bakalım bizi kovalayan eleman nasılmış? Buraları öğretiyor atla. Giriş bir yolu bulmalıyız diyor. Akademinin kaçışı. Bakalım oyunu bugün bitirebilecek miyim? Çok sanmıyorum ama. Şimdi biz herhalde bir şey bulacağız buradan. Bir alete diyor. Crowbar büyük ihtimal. Bu tarz oyunlarda hep crowbar'la oluyor arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Labirent burada bitti. Şuradan gideceğiz. Oğlum ne kadar hızlı hareket ediliyor lan. Oyun bence güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Oğlum bu ne? Şuradan gideceğiz galiba. Oğlum böyle sesler niye veriyorsunuz oğlum, siz manyak mısınız? <laughs> Arkadaşlar 10 saattir giremiyorum lan içeri. Yok. Beyin yakıyor. Ha tamam. Bu ne? Çok anlamadım ama bakalım. Bir yere doğru gidiyoruz. Burada olmadı. Bu kadar mı? Ha. Kapıyı aç. Rob levye yani. Bu levyeyle kanalizasyon açmaya çalışacağım. Tamam, açarsan aç. Şunu açıyoruz herhalde. Bakalım. Buradan içeri gireceğiz galiba. Haydi bismillah. Evet, kimse beni görmeden almak mümkün olacak. Şimdi içeride arkadaşlar dede ile karşılaşacağız. Büyük ihtimalle öyle olacak. Dede umarım beni korkutmaz.
Bir çıkış bulmam gerekecek. Evet. Dede var. Gün 1. Hadi bismillah.
Hey, where you going?
Dedenin sesini duydum. Dede nerede lan? Bismillahirrahmanirrahim. Dedeciğim gülme. Aha. Buradayım manyak.
Where are you?
Ben buradayım. Gitti salak.
Where are you?
Yok yok, görmüyorum beni. Beni kovalıyor galiba. Aa, gitti lan, görmedi beni. Çok korkunç bir oyun değil bence. Ben buradayım. Buradan geçebiliyor mu lan? Yok, geçemiyor. O kadar akıllı değilsin ha.
Hey, where you going?
Bu tarafa git bence. Beni görme bence dede. Beni görme. Oha. Allah belanı. Baya manyak lan bu.
Where are you?
Şu tarafa gitsin. Ben de oyunu inceleyeyim. Geliyor. Gir lan buraya. Şuraya boyun gilinç diyor. Hiçbir şey anlamadım. Oğlum hadi oyunu biraz araştırayım dede. Hiçbir şey yok. Bu nasıl bir oyun? Kütük. Gel de ben senin kafanı kırayım. Valla gel lan buraya. Neredesin lan? Hı? Ay. Bir şey buldum, bir tane dolabın orada var ama. Dede beni duymuyor mu? Burada dede de var. Sen kimsin lan? Allah belanı. Sen dedesin, tamam. <laughs> Ödüm koptu.
Hey, where you going?
Yo yo, sen yanlış görüyorsun. Aa. Ölmedi lan. Niye ölmedi? Gün 2. Benim o dolaba gitmem lazım. Dede kesin aynı yerden devam edecek. Büyük ihtimal. %100 öyle olacak. Ben buradan gideyim. En mantıklısı bu olacak. Evet. Çünkü ölmek istemiyorum. Abi nereden çıktın? Ben yokum Burada yok. Biri bende olabilir. Kapıyı kapat. Hiçbir şey anlamadım lan. Sen. Manyak herif.
Hey, where you going?
Yok yok, ben burada yokum. Bu sesleri de duyacak kadar akıllı değil herhalde. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Allah senin belanı. Oyun o kadar da korkunç gibi değil. Ama ben bu oyundan kaçmak istiyorum. Bir de yani akşam çekiyorum bu videoyu. Bu ne? Eşyayı topla lan.
Where are you?
Yokum ben, yok. Geri zekalı dede. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Oğlum nasıl bir oyun bu? Gün 4. Ben hiç ilerleyemedim ki oyunda. Bu nasıl bir oyun? Çok manyakça bir oyun arkadaşlar. Bak az sonra gene öleceğim yine bir şey buldum burada. Galiba. At. Ha tamam. Bir şey aldık bu arada. Bu ne? Gerizekalıyı baydırdım sonunda. Bir şey ilerleyemedik lan. Dede uyanmadan hemen o yere gitmem lazım. Abi kaybettim orayı. Şu salak dede yüzünden. Hepsi o manyak yüzünden be. Pislik. Oğlum nerede lan? Ha. Buldum. Şurada bir şey vardı. Sprey. Uyandı gene. Buraya gelme istemiyorum lütfen. Lütfen gelme dedeciğim. Gelme. Bak, sana saygı duyuyorum. Ah bak. Şimdi biz ne yapacağız lan burada?
Hey, where you going?
Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu son kez de oynayacağız. Tabii hiçbir şey anlamadım. Ama tabii yakın devamını isterseniz çekerim. Ne diyor bu? Şuraya gelelim de.
En iyisi şu tarafa çekelim biz bir bunu. Sprey gibi bir şey buldum. Birkaç bir şey daha bu tarafa gelsen daha doğru olurdu. Allah'ım yarabbim. Biz bu tarafa gider artık. Bu ne? Nasıl bağırıyor manyak? Gece gece izlemeyin burayı. Bir hehleme. Tamam, bitti galiba oyun. Bitti galiba. Ne var burada? Evet, webcam'i kapattım. Aha, ezdi lan bizi. Çık işte. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yani <laughs> biraz saçma bir korkuydu ama gene de ben biraz eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye.